Bugün yüzüne dokunuyorum ve uykuya dalıyorsun videosunun yeni bölümüyle karşınızdayım. Yeni bir video için sizlerden bu videoya beş yüz beğeni bekliyorum. beş yüz beğeni de hemen yeni video gelecek. Öyleyse iyi seyirler. Yüzüne dokunuyorum. Evet. Bu her bir dokunuşta negatif enerjilerin gidiyor. Çok daha iyi şeyler düşünmeyi amaçlıyorsun böylelikle. Daha pozitif ve iyi hissediyorsun. Bu sıradaki geçen zamanında çok daha iyi hissetmene neden oluyor. Evet, böylelikle daha ferah ve enerjik olacaksın. İyi şeyler düşünüyoruz ve bunlar bizim hayat döngümüzü daha iyi etkiliyor. Şu an gördüklerin ve görmek isteyeceklerinin daha iyi bir dengesi oluşuyor. Evet. Evet. Böylelikle daha iyi hissediyorsun. Uyuyorsun. Yavaş yavaş uykuya dalıyorsun. Günün tüm stresini ve kötü düşüncelerini bırakıyorsun. Bu gecenin ilerleyen saatlerinde sana çok daha iyi hissettirecek. Sabah uyandığında tüm kötü düşüncelerin bir önceki günde kalacak ve bir daha da karşına çıkmayacak. Evet. Uykunun mucizevi etkisi her zaman seninle olacak. Şu an hiçbir şey düşünmüyoruz ve vakit geçtikçe çok daha rahatlıyoruz. Çok daha.
Uykuya dalmak her zamankinden daha kolay oluyor. Çünkü şu an her geçen vakit daha da kötü enerjilerin gidiyor ve bu sana daha da iyi hissettiriyor. Şimdiye kadar yaşadığın ne varsa unutuyorsun ve rahatlıyorsun. Tüm streslerin, tüm hayat koşuşturmacası, günün tüm yoğunluğu şu an gitti. Yüzünde kastığın tüm kasların şu an çok daha gevşedi ve rahatladın. Bu sana sabah daha dinç kalkma enerjisi verecek ve böylelikle çok daha rahat uyanacaksın. Güven bana tabii. Bu yüzden şu an tamamen sözcüklere odaklanıp tüm kaslarını gevşettiğini hayal ediyorsun. Ve böylelikle çok daha rahatlamış ve fresh bir şekilde uykuya dalıyorsun. Bu sana daha da iyi hissettiriyor. Bir sağdan konuşuyorum, bir soldan. Bu sana çok daha iyi hissettiriyor. Uyuyorsun, uyuyorsun ve çok rahatlıyor, rahatlıyorsun. Evet. Uyku her zamankinden daha kolay oluyor. Çünkü bugün rahatlamışsın yani. Uyku çağırdıkça gelen bir şey değildir. Ne zaman rahatlarsın o zaman gelir. Güzel kafiye yaptım, yaz bunu. Şimdi yavaştan rahatlıyorsun ve uyumayı düşünüyorsun. Çünkü uyku çok yakın, çok yakın, çok yakın. Bu sana büyük bir artı sağlıyor. Şimdi yavaş yavaş zihnindeki o bulutları dağıtıyorum. Zihnindeki tüm bulutlar dağılacak ve daha rahat uyuyacaksın.
Evet. Zihnindeki bulutları dağıttık. Şimdi daha rahat uykuya dalıyorsun. Çok rahat uyuyacaksın. Çok rahat uyuyacaksın. Çok rahat uyuyacaksın. Zihnindeki tüm bulutları dağıttım. Tüm gözündeki o kötü enerjileri dağıttım. Şimdi artık daha kolay uyuyacaksın ve bu yüze dokunmalar sana çok iyi gelecek. Şifalı dokunuşlarla daha da rahat uyuyacaksın. Evet. Hayattaki tüm hayırlar ve şerleri daha iyi fark edebileceksin. Ve her zaman şu düşünceyi aklımızdan çıkartmayacağız. Bu hayattaki değiştirme gücümüz olan her şeyi değiştirebilme gücü, değiştiremeyeceğimiz her şeyi kabullenebilme gücü. Evet, uykuya daha iyi dalıyoruz şimdi. Biraz biraz düşüncelerimiz çok daha iyi yere gidiyor. Bu bize büyük bir rahatlama ve kötü düşüncelerden arınma veriyor. Böylelikle uyku bize daha iyi geliyor. Mesele uyuyamamak değil, mesele düşünceler içinde boğulmak. O yüzden bu tüm kötü düşünceler gitti. Şu anda zihnin daha berrak ve sağlıklı. Her şeyden önce yüz masajı, bu şifalı dokunuşlar sana çok daha iyi hissettirecek. Çünkü bunu hak ettin. Yoğun bir günün geçti, stresli bir günün geçti ve bunlar sana çok daha iyi hissettirdi. Şimdi ise rahatça uyuma zamanı. Asla kötü şeyler düşünme. Sadece uyuyabileceğin o rahat anı düşün. Başka da aklına hiçbir şey gelmesin. Evet. Şimdi birazcık daha odaklanıyorsun iyi şeylere. Ve Böylelikle odağındaki kötü her şey gidiyor. Dünyevi telaşların, dünyevi dertlerin, tüm her şey bir köşeye bırakılmış. Sadece rahatlamış ve uykuya dalmayı bekleyen yorgun vücudun birazdan uykuya dalacak ve hiçbir şey düşünmeyeceksin. Hiçbir şey düşünmeyeceksin. Ve uykuya dalacaksın. Çünkü bugünlük bu kadar. İyi uykular.